Merhaba, hoş geldiniz. Ben Bengisu. Kanalımda hayatımı ve hayallerimi paylaşıyorum sizinle. Eğer ilk defa kanalıma geldiyseniz aşağıda abone ol kutucuğuna basarak ailemize katılabilirsiniz. Ve eğer aboneyseniz ama video bildirimlerini henüz açmadıysanız aşağıdaki abone ol zilinden bütün bildirimleri almaya tıklayıp bu bildirimleri açtıktan sonra da tüm yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Öncelikle bunu bir eklemek istedim. Videonun başlığından anlayacağınız üzere herkes aslında bu aralar böyle kitap önerileri, film önerileri, videoları yapıyor. Ama ben aslında bunu birazcık daha spesifik bir şekilde yapmak istedim ve seyahat konulu. Benim gibi eğer seyahat etmeyi çok seviyorsanız ve seyahat kitapları hoşunuza gidiyorsa bunlar için size önerilerde bulunacağım. Bu videoda size 7 tane seyahat konulu, içine böyle şehirler geçen kitaplardan bahsedeceğim. İlk önerim Alain de Botton'un Seyahat Sanatı kitabı olacak. Bu aslında birazcık seyahatin felsefesini anlatan bir kitap. Böyle farklı yerlerin, mimarilerin ve seyahatin aslında gündelik felsefesini anlatan bir kitap. Oldukça keyif alarak okumuştum ve bu kitaptan sonra seyahate olan bakış açım çok değişmişti. Bu yüzden ilk olarak bunu önermek istedim. İkincisi ise yine Alain'in Havaalanında Bir Hafta isimli kitabı olacak. Havalimanlarında, tren garlarında ve otobüs istasyonlarında zaman geçirmeyi seviyorsanız benim gibi bu kitabı da çok seveceğinizi düşünüyorum. Alain'in bir hafta boyunca Heathrow Havalimanı'nda kaldığı, gözlemlediği ve analizlerini paylaştığı yine birazcık felsefik ama çok güzel bir kitabı. Bunu da öneriyorum. Üçüncü önereceğim kitap muhtemelen birçoğunuzun bildiği, yani seyahat üzerine okumayı seviyorsanız muhtemelen bununla başlamışsınızdır ama bunu eklemeden de bu liste olmaz diye düşündüm. Jack Kerouac'ın Yolda kitabı. Jack Kerouac zaten Beat kuşağının aslında bu aylaklık, bu gezginlik çağlarının bir numaralı insanı diyebiliriz. Ve yazdığı kitaptan seyahatlerini, yollarda olan maceralarını anlatıyor. Birazcık roman. Hatta bunun filmi de var. Filmini de öneririm. Onu da izleyebilirsiniz. Ama kitabı da muhakkak okumanızı öneriyorum. Buket Uzuner'in yine Yolda isimli kitabını eklemek istedim. Buket Uzuner de aslında güzel bir seyahat yazarı demek istiyorum. Farklı kitapları da var tabii ki Buket Uzuner'in ama seyahat üzerine de çok güzel şeyler yazıyor. Çok seyahat etmiş, gezmiş, görmüş birisi. O yüzden Yolda kitabını çok keyifle okumuştum. Bir de Gezi Kitaplığı isimli 3 tane kitabı vardı. Çok böyle tatlı 3 kitaptı. Bu 3 kitabı da gezi kitaplığı şeklinde satın alarak okuyabilirsiniz. Ve gittiği, gezdiği şehirlere ait notlarını, hikayelerini okuyabilirsiniz. Kaç oldu?
Bir diğer bahsedeceğim kitap da Stefan Zweig mi? <laughs> Yani tam olarak nasıl okunduğunu unuttum soyadının. Stephen'ın Yolculuklar Üzerine kitabı. Yaptığı seyahatleri, gezip gördüğü yerleri anlatıyor. Hatta ben bu kitabı Interrail'a giderken almıştım. Ve bir gün böyle trende orada okuyordum. Sonrasında fark ettim ki aslında okuduğum kitap Stephen'ın da o zamanlar o trenle gidip o şehirleri gezdiği bölünmüş. Beni çok etkilemişti o yüzden. Bu kitabın bende yeri bu yüzden bir ayrıdır. Ama çok keyifli bir kitaptı. Tekrar tekrar okumak için kütüphanemden eksik olmayacak bir kitap. Bu yüzden bu listeye kesinlikle eklenmesi gerekiyor diye düşündüm. Son olarak da Virginia Woolf'ten bahsetmek istiyorum. Bu Virginia Woolf'ün Londra Manzaraları kitabı. İnce bir kitap. Böyle çok tatlış. Virginia Woolf'ün zaten ben mesela bilinç akışı olarak yazmasını çok seviyorum. Ve kendine has bir dili, akışı var. Ve bununla birlikte Londra'ya ait yazdığı yazıları bir kitapta toplamışlar. Bu yüzden bunu da bu listeye eklemek istedim. Ve sanırım bu kadar ekleyeceğim kitaplar. Sizin de eğer seyahat konulu, böyle güzel içinde şehirler geçen kitap önerileriniz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Böylelikle fikir alışverişi yapmış oluruz. Çünkü ben de bu aralar aslında seyahate dair kitaplar arıyorum. Bu yüzden yorumlarınızı bekliyorum ve videoyu beğendiyseniz de beğene basmayı davet ediyorum <laughs> sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz.